Doğru ilkeleri benimseyen ve bundan vazgeçmeyen bir şirket. Dünyayı iyi prensiplerle karşılayan bir şirket. Müşterileriyle büyüyen ve cömertçe paylaşım yapan bir şirket. Biz Atomy'yiz. Kurulduğu 2009 yılından bu yana sürekli büyüyen Atomy, 2019'da küresel satışlarda 1 milyar 300 milyon dolar elde etti. Dünya çapında 12 milyon üyeyi aştı. Atomy, müşteri memnuniyetinin haricinde müşteri başarısını da birinci hedef olarak görür. Kaliteli ürünleri uygun fiyatlarla tüketiciye ulaştırır. Atomy'nin rekabet gücü dağıtımının özünde yatmaktadır. En iyi kalite ve en iyi fiyat için çabalar. Atomy'nin başlangıcından beri verdiği önem işte budur. Sağlıklı gıda, güzellik, yaşam, yemek, moda, ev aletleri, Atomy'nin tüm ürünleri mutlak kalite ve mutlak fiyattan oluşan bir ürün felsefesine sahiptir. Bu felsefeye dayanarak Atomy, tüketiciye güvenen ve onların isteklerini göz önüne alan Atomy olarak yeniden doğdu. 1 milyar dolardan fazla satılan Hemohim, 5 yıldır kendi alanında lider olmaya devam ediyor. Lansmandan sonra her yıl 100 milyon dolarlık satış bandını aşan Absolute Selective Skin Care'da Atomy'nin en çok satanları arasına girmeyi başardı. İyileştirilmiş ham madde ve teknolojinin buluşmasıyla adeta yeniden doğan bir başka ürün ise The Fame. Atomy'nin ürün felsefesini yansıtan bir ürün haline gelen The Fame, tüketiciler tarafından oldukça rağbet görmektedir. 2010'da Amerika'da başlayarak Asya, Okyanusya, Avrupa gibi 15 farklı ülkede faaliyet gösteren Atomy, dünya çapında 12 milyon üyeye ulaşan küresel bir şirket haline gelmiştir. Atomy her yıl artan istikrarlı ihracat performansıyla 2019'da 100 milyon dolarlık ihracat ödülünü kazandı. Buna ek olarak dünya çapında her yıl 2000'den fazla seminer düzenleyen Atomy her geçen gün gücünü arttırmaya devam ediyor.
En büyük doğrudan satış pazarı olan Çin'deki açılışından bu yana Avrupa, Asya, Güney Amerika gibi farklı ülkelerde de faaliyete hazırlanıyor. Dünyanın her yerinde mutlak kalite ve uygun fiyat prensibiyle hareket eden Atomy, küresel kaynak, küresel satış stratejisiyle hareket eder. Kore'nin Gongju şehrinde bulunan Atomy Park, Atomy'nin pratik ve kalite odaklı çalışma şekline göre tasarlandı. İş ve yaşam arasındaki sınırları kaldırarak çalışanların yaratıcılıklarını en üst düzeye çıkarabilecekleri Atomy Park, dünyanın her yerinden gelen üyelerinin başarılı olmasına yardımcı olmak için çeşitli seminerler ve atölyeler hazırlar. Bu sayede Atomy ailesi hız kesmeden büyümeye devam eder. Şirket semineri doğrudan yönetir. Bireysel yeteneklerine bağlı olmadan herkesin başarılı olmasını sağlayan bu sistem, Atomy'nin büyümesini ve gelişmesini sağlayan benzersiz olan çekici gücüdür. Atomy tedarikçi firmaları ürün kalitesini sağlamak için teslimattan sonra bir hafta içerisinde nakit ödeme, işletme fonlarına faizsiz destek, ortak kalite yönetim sistemi gibi çeşitli destekler sağlar. Bu sayede birlikte büyüme döngüsü kültürünü yaratır. Paylaşmak, şirketlerin yapması gereken bir görevdir. Atomy, toplumun tüm üyelerine daha iyi bir yaşam sağlamak için Atomy şirketi, çalışanları, tedarikçi firmaları ve üyeleri hepsi birlikte bir bütün paylaşımda bulunuyor. Dünyadaki tüm Atomy şirketleri, dünya çapında paylaşıma ihtiyaç duyulan yerlerde birleşip paylaşıyoruz ve herkesin mutluluğunu çiziyoruz. İlkeleri takip eden ve yeni bir dağıtım kültürü oluşturan bir şirket. Dünya çapında insanların güveniyle büyüyen bir şirket. Müşteri memnuniyetinin ötesinde müşterilerin başarısını hayal eden bir şirket. İnsana değer veren bir şirket. Biz gururlu Atomy'yiz.